Kuti, rupi, Kuti, rupi,
aypa, enda, aypa, enda, hepsi birlikte kare, kare, kare. Kuti, aypa, rupi, enda, hepsi birlikte kare.
Uzak, yakın. Sirk neşeli.
Ya, e. <laughs> Aa.
Uzağa atıyorsun Enda. Bana doğru yakına atmalısın. Bak şimdi Rupi'nin yakınına atacağım. O da kolayca yakalayacak.
Yakaladım. Yakınıma attın.
Frisbee'yi çok uzaklara atabilirim.
Ha? Ha? <laughs>
Hatta daha da uzağa atabilirim.
Oo.
Hatta daha da uzağa atabilirim.
Uzağa atma Kuti, yakına at.
Ha? İşte yeni bir haber. İzleyelim hep beraber.
Kare haber zamanı. Kare haber zamanı.
Kare haber zamanı.
İyi günler saygıdeğer seyirciler. Bir son dakika haberiyle karşınızdayız. Sevgili seyirciler, hepimiz hayal kırıklığı içindeyiz. Muhteşem bir gösteriyi heyecanla bekliyorduk. Ne yazık ki ertelendi. Yarın, belki de sonraki gün. Ne zaman izleyeceğiz bilmiyoruz. Keçe, söyler misin? Orada neler oluyor?
Gösterinin yıldızı Cambaz'la birlikteyiz. Bu gecikmeye yol açan önemli bir sorunu var. Cambaz, gösteri neden başlamıyor?
Galiba sorun benden kaynaklanıyor. Her zaman başarıyla yaptığım canbazlık gösterimi artık yapamıyorum.
Hı. Hasta mısın yoksa? Ne? Nezle mi oldunuz? Biraz uzakta durayım en iyisi.
Hayır, sağlığım yerinde.
Hı?
Yakına gelebilirsin. Yaklaş.
Artık canbazlık yapamayacak mısın?
Böyle söylemeyin lütfen. Ben çok iyi bir canbazım.
Ha? E, özür dilerim, e, sizi üzmek için söylemedim ben. E, Cambaz eski cambazlık gösterisini artık yapamıyor. Gösteri olmayacak mı yani? İşte bu merak konusu. Gelişmelerle karşınızda olacağız. Ay.
Umarım Cambaz o muhteşem gösterisini yine yapabilir ve biz de seyrederiz.
Bu iş tam bize göre.
<laughs> Hadi şu sorunu çözelim.
Harekete geçelim.
<laughs>
Kuti, Aypa, Rupi, enda. Her zaman birlikte çalışırız, birbirimize akıl danışırız. Çünkü biz iyi bir takımız.
Çünkü biz iyi bir takımız.
Çünkü biz iyi bir takımız.
Biraz sonra orada oluruz. Yaklaşıyoruz.
Hop.
Ha?
Hop. Hoppa. Hop. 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 Bak, kare takımı. Buradasınız. Size o kadar çok ihtiyacım var ki. Biliyorsunuz değil mi? Gösterimi yapamıyorum.
Hı.
Bunun için geldik Bay Cambaz. Sorunu çözmeliyiz. Kimse gösterinin gecikmesini istemiyor.
Şimdi hatırlamaya çalışın lütfen. Olaydan önce farklı bir şey oldu mu?
Aa, tırnaklarım uzamıştı. Onları kestim.
Hı.
Yakından bakabilirsiniz.
Hı.
Hayır, hayır, öyle değil. Yani burada her zamankinden farklı bir şey gördünüz mü?
Hı hı.
O kadar şaşkın ve üzgünüm ki. Farklı bir şey oldu mu bilmiyorum. Fark etmedim. Hatırlamıyorum.
Peki sorunun ne olduğunu anlatabilir misiniz lütfen?
Ben bir canbazım. Gösterimde uzağa atlıyorum. Zıplatan tahta üzerinde zıplıyorum ve aynı anda lobutları çeviriyorum. Zıplamaya devam ederken uzağa doğru fırlatıyorum. Ve sonunda kaydırağa dengeli bir biçimde atlıyorum. Ama şimdi bunu yapamıyorum.
Hadi şu gizemi çözelim.
Kare zamanı! Kare zamanı!
Kare zamanı.
Kare zamanı! Bana gösteri alanının planını gösterecek bir araç gerekiyor. Dürbün olmaz. Teleskop da olmaz. Heh, işte bu. Bir tablet.
Bana da ölçüm yapabileceğim bir araç gerekli. Hmm, terazi olmaz. Termometre olmaz. İşte bu. Bir şerit metre.
Hmm. Hmm. Belki de Cambaz yeterince zıplayamadığı için karşı tarafa atlayamıyordur. Zıplatan tahtada sorun olabilir. Ay, tahta uzakta. Gidip yakından bakacağım.
Hı?
Hı, ne, hı, ne, hı?
Rupi bizden uzaklaşıyor.
Bizden uzaklaşıyor ama zıplatan tahtaya yaklaşıyor. Zıplatan tahtada sorun varsa yakından bakınca bulabilir.
Hmm, zıplatmayan tahta olabilir.
Ha?
Dikkat et, odaklan.
Hmm. Zıplatan tahtaya yakından bakmam iyi oldu. Böylece emin oldum. Her şey yerli yerinde. Ne? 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 Hoppa! <laughs> Çok güzel zıplatıyor. Bu tahtada hiç sorun yok. <laughs> Ay, oh, ay, oh, ay, <laughs> Bu harikaydı. <laughs> Hop. Hop.
Eğer zıplatan tahtada bir sorun yoksa, atladığınız kaydırakta sorun olabilir.
Hı hı.
Hmm, ben bir sorun göremedim ama sanki biraz uzak geliyor.
Hmm. Bunu araştırmalıyız.
Şimdi gösterinin planını bulalım.
Heh. Hmm.
Bu plana göre zıplatan tahta ve kaydırağın uzaklığı beş metreymiş.
Hı.
Ölçelim.
Zıplatan tahtadan ölçmeye başlıyorum. Bir, iki, üç, dört,
Hı. Hı. Hı.
beş. Kaydırağın olması gereken uzaklık burası. Burayı işaretle Kuti.
Tamam Enda.
Hadi kaydırağı beş metreye eski yerine çekelim.
Demek Cambaz zıplatan tahtayla kaydırak uzak olduğu için atlayamıyormuş. Hmm, ama nasıl uzaklaşmış olabilir ki?
Ha?
Hı? Aa,
Bu gösteriye Pengi'nin de dahil olduğunu bilmiyordum.
Ben de bilmiyordum.
ben de bilmiyordum.
Ben de bilmiyordum.
Hmm.
Ay, ay.
Ay, ay, oo, oo. Aa, kaydırağın nasıl uzaklaştığı anlaşıldı.
Aa. Pengi'ye bunu yapmamasını söylemeliyiz.
Hı hı.
Şimdi kaydırağı yakına doğru itelim.
Ne? <laughs>
Yıldızlar uzak,
Çiçekler yakın.
güneş uzak,
Evler yakın.
uzak yakın, uzak yakın, uzak.
Bulutlar uzak.
Ağaçlar yakın, Cambaz uzak, pengi yakın.
Cambaz uzak, Pengi yakın.
Uzak yakın, uzak yakın, uzak.
Uzak yakın, uzak yakın. Uzak. Uçurtma uzak.
Salıncak yakın, dağlar uzak, ırmak yakın.
Dağlar uzak, ırmak yakın. Uzak yakın, uzak yakın.
Uzak yakın, uzak yakın, uzak.
Sevgili seyirciler, sonunda beklediğimiz o müthiş an geldi. Gösteri birazdan başlayacak. Bu nasıl oldu?
<laughs>
Bu tüyler beni gıdıklıyor. Uzak dursam iyi olur.
Kare ekibi buraya geldi ve birlikte olayı çözdüler.
Yani şimdi uzağa atlayabiliyorsun değil mi?
Evet, kare ekibi harika. Onlara çok teşekkür ediyorum.
Gösteri bir harikaydı. Öyle uzağa atlaması inanılmaz.
Ben de atladım.
Kuti, rupi, Kuti, rupi,
aypa, enda, aypa, enda, hepsi birlikte kare. Kare.